İman inanmak değildir. İman Allah'a aşık olmaktır. Allah ve Resulünü her şeyden çok, canından da çok sevmektir. İman, Allah ve Resulüne itaat edip Resulüne tabi olmaktır. Dünya ahiretin tarlası, ahiret de dünyanın hasat yeridir. Hayat tarlasına cenneti ekenler, ahirette cenneti bulur. Hayat tarlasına cehennemi ekenler de cehennemi bulur. İnsan için iki tercih vardır. Bunlardan biri dünya, biri de ahirettir. Hedefin neyse taptığın odur. Hedefi dünya olanın taptığı dünyadır. Hedefi ahiret olanın da taptığı Allah'tır. Allah'ı Rab olarak kabul edenler, onun takdirine razı olanlardır. Dünya da Allah'ındır, ahiret de Allah'ındır. O halde dünyada da ahirette de söz hakkı Allah'ındır. Hayatının her safhasında söz hakkını Allah'a tanımayanlar, Allah'ı Rab olarak kabul etmeyenler, edemeyenlerdir. Mürşidi olmayan hiç kimse yoktur. Kimi kendine örnek almış, kimin gibi olmak istiyorsan o senin mürşidindir. Mürşidi kabul etmeyenlerin mürşidi şeytandır. Kendisini ve amelini Allah'a beğendirmeye çalışanlar Allah'a kul olanlardır. Allah'tan başkalarına beğendirmeye çalışanlar ise insanlara kul olanlardır. Allah'ın kendisine yaptığı muameleyi kabul etmeyenler, Allah'ı Rahman ve Rahim olarak kabul etmeyenlerdir.
Senin çocuğun senden başkasını senden daha çok sever ve ona itaat ederse kabul eder misin? Etmezsin, edemezsin. Hal böyleyken Allah seni yaratan olarak bunu böyle kabul etmesini nasıl beklersin? Her şeyin değeri ve kıymeti sevildiği kadardır. Eğer birini sevmiyorsan, onun senin için bir kıymeti ve değeri olmaz ve onun ne düşündüğünün de senin için bir değeri yoktur. Hal böyleyken kendimize bir soralım. Acaba biz Allah'ı ne kadar seviyoruz? Sevenler sevdiğini unutmazlar. Onu memnun etmek için çaba ve gayret sarf ederler. Sevgilerini ispatlamaya çalışırlar. Acaba biz Allah'a olan sevgimizi ne kadar ispatlamaya çalışıyoruz? Allah'a olan sevgin, yani imanın, onun için yaptıklarınla ve kurban ettiklerinle ölçülür.